Çimenler Otomotiv Fiat Anabayi'den herkese merhabalar. Ben müşteri ilişkilerinden Haktan Akyol. Bu videomuzda siz değerli müşterilerimize satış sonrası hizmetimiz olan Fiat Marka Kasko'dan kısaca bahsedeceğim. Fiat Marka Kasko poliçesi, Fiat marka araçlar için Fiat bayilerine özel olarak hazırlanmıştır. Fiat Marka Kasko kapsamında hasar anında nerede olursanız olun, yurt içindeki tüm Fiat yetkili servislerinden orijinal parça değişimi sağlanmaktadır. Hasar sonrası aracınızın yetkili servislerinde onarım sürecinde tercihinize bağlı olarak 30 güne kadar yedek araç hizmetinden faydalanma imkanı bulunmaktadır. Hasar düzeyinin belirli bir ücretin altındaki işlemlerde sürecin hızlanması için eksper ataması olmadan uzman personellerimizle araç onarımına başlatılabilmektedir. Yılda bir kere ile sınırlı olmak üzere cam hasarlarında orijinal logolu cam değişimi yapılmaktadır. Tüm süreçlerimizle ilgili daha detaylı bilgi alabilmek için bizlere iletişim numaralarımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan veya servisimize gelerek destek alabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizleri sosyal medyada hesaplarımızdan takip etmeyi, içeriklerimize beğeni bırakmayı, yorum yapmayı unutmayınız. Fiat ve Çimenler ailesi olarak iyi günler dileriz. Hoşça kalın.